Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerin kös kötü, kap katı, aşırı kötü, duyunca böyle diye kusmalık yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar ve hepsine açık açık cevap vereceğim. Bu arada isimlerinizi sansürlemeyeceğim arkadaşlar. Yani siz herkesin içinde, yani o topluluğun içinde bana o kötü yorum nasıl yaptıysanız ben de bu videoda sizi rezil ediyorum. Bu kadar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız hepiniz çok mutlu olurum. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim mi? Geçelim. Gördüğünüz gibi şu an yani evimde değil, dışarıda şöyle oturarak çekiyorum. Evet, hileli PKXD videomdan başlayalım önce. Yasaklandıysa nasıl yükledin ve o kadar altın ve elması nereden topladın? Şimdi birincisi yasaklanmış. Evet, ben bu oyunu gerçekten çok zor indirdim arkadaşlar. Kurması 1-2 saat aldı. Kurmak aşırı derecede zor. Eskiden biz bunu Play Store'a benzer bir uygulamadan, hile uygulamasından kolay kolay indirebiliyorduk. Böyle indire basıyorduk arkadaşlar, iniyordu. Çok kolay şekilde indirebiliyorduk ama bu bir süre sonra PKXD'nin, normal PKXD'nin yüklenim sayısını azalttığı için admin bu oyuna dava açtı ve oyunu tamamen ortadan kaldırdı ama şu an hala yüklenmeye devam ediyorlar. Altın ve elması nereden topladın kısmına gelince, eğer videoyu izlemiş olsaydın elmas ve altın hilelerini açmış olduğumu görürdün. Buna başka bir şey yapmıyorum. Yine hileli PKXD videoma. Ben biliyorum 9900 elmas bu, işte o sayıyı şu an söylemiyorum arkadaşlar. Üşeniyorum. İşte sınırsız yerim. Sınırsız elmas bug'ı yaptı. Bir keresinde benimle oynadı. Premium diye bana hava attı. Birincisi bug yapmadım. Sen de aynı şekilde videoyu izlemiş olsaydın hileleri açmış olduğumu görürdün. Hani görmüyor musunuz bilmiyorum artık. Hani bazıları gerçekten anlamakta zorluk çekiyor. Hani görürdünüz arkadaşlar izleseydiniz, şu ana kadarki iki kişiye sesleniyorum. Görürdünüz ikiniz de videoyu izlemiş olsaydınız. Ve sana hava atmış olmama gelince. Birincisi bu oyunda yani hileli PKX'de de insanlarla online bir şekilde oynayamıyorsun. Yani hileli olduğu için o hesap bug'lı oluyor ve başka kişiler de görünmüyor. Asla senin hesabın başka kişilerde görünmüyor. Arkadaş kısmına bile yazsalar kesinlikle ama kesinlikle görünmez.
Evet, üçüncü yorumumuza geçelim. Şimdi benim şu haksızlık videoma, yani hiç uğraşmadan abone kasanları tepki göstermek için çektiğim videoma birisi kardeşim istersen 50 milyon ol. Bu sana ne katacak? Abonen hiçbir işe yaramaz. Önemli olan izlenmeler. Bir şey diyeyim mi? Hani bu yoruma hangi akla hizmet yazmışsın bilmiyorum ama önce sen bir git YouTube'u araştır, YouTube'u öğren, tamam mı? Git YouTube'u öğren. Ondan sonra gel bana yorum yap. Zaten keşfete düşme şey mesela hashtag keşfetle olacak bir şey değil. Like'la olacak bir şey değil. İzlenmeyle olacak bir şey değil. Yorumla olacak bir şey değil. Tıklamayla olacak bir şey değil. Tamamen aboneye bağlı. Beni ana sayfada görmenizin sebebi mesela ben 600 aboneyken beni kimse ama kimse yani hani her dakika benim videolarımı izleyen kişiler hariç beni asla YouTube'a girdiğinizde ana sayfanızda göremezdiniz arkadaşlar. Yani şu an bu yoruma diyeceğim bir şey yok. O karakteri değiştirir misin? Şu takipçimle bir gün videoma. Karakteri değiştirir misin? O kombini ilk ben yaptım da. Pardon da. Ben birincisi bu saçtan bahsetmiş bu arada. Saçı ilk geldiği gün aldım. Çok hoşuma gittiği için. Zaten salınan saçları da hani bir o kadar büyük hevesle aldım ki ama hiç kullanmıyorum. Neyse. Aynı kombini arkadaşlar birçok kişi kullanabilir. Bunu neden anlamakta zorluk çekiyorsunuz? Yani dünyada ilk sen yapamazsın zaten o kombini. İmkansız. Neyse. Pet takası videoma. Ama ben bunu çok sinir oldum arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bunu çok sinir oldum. O yüzden ismini de açık açık okuyacağım. Derin XD mi? Derin PKXD mi? Allah'ım bu kadar sinir bozucu bir... Allah'ım bu kadar sinir bozucu bir konuşma tarzı yok. Demiş. Bir şey diyeceğim de. <clears throat> Sana ne benim konuşmamdan? Sen önce kendi konuşmana bak be. Sen var ya. Önce git yorumlara yazdığın şeyleri bir düşün. Tamam mı? Yani kesinlikle ben sinir bozucu konuştuğumu da düşünmüyorum. Tabii ki bu sizin düşünceniz ama sinir bozucu konuştuğumu düşünmüyorum gerçekten. Neyse. Ve bu kişi daha önceden bana Özgüç TV'yi kopyalıyorsun demişti. Neyse. Sinirlenmiyorum. Sakinim. Aa! Tamam, sakinim.
Shorts videoma I'm Faded temalı o aralar akımdı. Onu atmıştım. Ve birisi demiş ki nenelerin konuşma grubuna attığı cuma videosu. Ya kardeşim, benim attığım o akım videoyla nenelerin gruba attığı cuma videosuyla ne alakası var? Ben size şimdi hatta bir tane cuma videosu göstereyim arkadaşlar. Cuma videosu neymiş onu görün. İzliyoruz. Evet arkadaşlar, gördünüz cuma videosu neymiş. <laughs> Çok komikti. Neyse. Yani bir de ayrıca senin nenen belki atıyor. Biz nereden bilelim yani senin nenenin attığı şeyi nereden bilelim? Yine hileli PKXD <laughs> videoma demiş ki arkadaşlar bu oyunu Light APK yazarak yükleyebilirsiniz. Bu kız fazla egoistik davranıyor. Bir saniye, ben egoistik falan değilim bu arada. Neyse. Aslan Burcu falan da değilim bu arada arkadaşlar yani. Bana egoistik diyemezsiniz ya.
Çok sinirleniyorum yoksa. <laughs> Yoksa evinize gelip sizi yerim arkadaşlar.
Evet. Yine hileli PKXD videoma. Hileli PKXD videoma da ne kadar çok yorum geliyor. Ben anlamadım. <clears throat> Sesim gidiyor yine. Şu an siz yorumu görüyorsunuz. Pok. Hava atma lan. Pok. Hava yolları.
Parantez. Şaka bu arada. Parantez. Nokta.
Şimdi buna yanıt olarak şey vermek istiyorum. Yani terbiyesiz. Terbiyesizlik yapma lan. Terbiyesiz hava yolları. Parantez. Şaka bu arada. Parantez. Nokta. Komik miymiş? Komik miymiş? Hı? Komik miymiş? Komik miymiş? Komik miymiş? Şimdi ekrana bir dram sahnesi. <laughs> Dram sahnesi, dram replikleri. Dram replikleri arkadaşlar şu an ekrana geldi. Abla lütfen söyle. Zaten seni çok fazla kişi görmediği için ve seni görenlerin birçoğunun da ailesi izin vermediği için çok fazla kişi abone olamıyor. İlk cümleyi hemen açıklayayım. Senin bana abone olmanla ailenin izin vermesinin ne alakası var? Yani beni izliyorsan, çok fazla izliyorsan yani abone olursun yani, bir tıklamana bakar. Neyse, ikinci cümleye geçiyoruz. Türkçe hocası gibi hissettim kendimi. Lütfen söyle. Lütfen. Ben de yıllar sonra seni ilk defa gördüm ve ilk gördüğüm videon bu. Ve videona baktığımda belki adını söyler de yüklerim diye düşündüm. Ama full izleyip senin yorumunu ilk defa gördüğümde zor oldum. Bir de yorumumu nasıl ilk defa görebilirsin? Yorumumu sabitlemiştim yani 1000 abonede açıklayacağım diye. Çünkü yarım saatlik videondan sonra görmem benim için bayağı bir zaman kaybına uğramama yol açtı. İzlemeseydin. Lütfen söyle. Yoksa 1000 abone olman belki büyük ihtimalle iki haftadan fazla olacak. Lütfen söyle, lütfen. Ağlamaklı emoji, üzgün emoji. Ve 3 like almış. Erenur Er 1264. Gerçekten sen git dram öğretmeni ol ya. Gerçekten dram öğretmeni ol lütfen. Yani büyüdüğünde dram öğretmeni ol. 1000 abone olmam nasıl 2 haftadan fazla zaman alabilir? Zaten 2 haftadan fazla zaman alacak. Yani aldı. Yani bir ay, yo, 2-3 ay falan aldı arkadaşlar. Ama şu anda hızlı abone artışımız devam ediyor. Bundan dolayı da size çok teşekkür ederim. Minnettarım bu konuda size. Ama biraz gerçekten birazcık dram olmuş yani. Dram olduğunu düşünenler zaten şu an ben görüyorum onları. Like tuşunu kırıyorlar arkadaşlar şu an. Şimdi arkadaşlar benim yorumlarıma gelip bana dram yapmanıza gerek yok. Ben bu mesela abla mesela şey işte örnek veriyorum, böyle bir şey yazan olmamış ama yazanlar var. İsim vermiyorum.
Abla lütfen ben sana huysuz ayıcık veririm hem de binek. Sen de bana binek birlik ayıcığı ver. Lütfen. Kimse vermiyor zaten. Sen çok hoşgörülü bir insansın falan filan.
Ya çok saçma arkadaşlar ya. Yani bana dram yaptığınız zaman ben size birlik ayıcımı bedavadan verecek miyim yani? Gerçekten çok saçma bir mantık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. <clears throat> Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.